Yavrumuz nese ameliyatına zerre destek olmaya çalıştı. Melek Hanım 18.000 TL bize destek oldu. Serumlarına, iğnelerine götürmem gerekiyor. Ayın 28'ine kadar bu yavrumuzun ne olur elini bırakmayalım. Serumlarına, iğnelerine devam edelim. Bugünden beri bir parça tavuğunu dahi tutamadı. Ne olur Allah aşkına merhamet edin bu yavrumuza. Serumlarına, iğnelerine de götüremezsem dayanamaz bu çocuğumuzun hala. En son gücüm yetmediği için zar zor serumlara, iğnelere götürüyordum. Biyokimyasını, hemogramını baktıramadım. FIP'i devam ediyor olabilir diyor hoca. Ne olur arkadaşlar, zerre olsun destek olun Allah aşkına. Paralarınız batsın. Görmüyor musunuz şu canın halini? Bir damla nefes alamıyor. Sabahtan beri bir parça